Şu anda ibadet halindeyiz. Neden? Tefekkürü bir ders okuyoruz. Peki evvela tefekkürün esasını bize ders veriyor. Yani ulema arasında bir ifade vardır. Bir sözün dayanağı ayet ya da hadis değil ise o söze kıymet verilmez. Onun için üstadımız evvela ayet ve hadisler tefekkürü nasıl ders veriyor? Onu bahsederekten ne var ayette? لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ لَعَلَّكُمْ يَتَفَكَّرُونَ Evelem yetefekkeru fi enfusihim ma halakallahu semavati vel ard le ayatin li kavmin yetefekkerun gibi ayetlerin evvela tefekkürün Kur'ani bir ibadet olduğunu bahsediyor. Sonra hadis-i şerifin tefekkürü nazara verişini bize delil olarak getiriyor. Neydi hadis-i şerif? Bir saat tefekkür. Saatten maksat 60 dakika değil. Arapçada saatin karşılığı an manasına gelir. O zaman ne olur? Bir an tefekkür, bir sene ibadet sevabı kazandırabilir. Demek ki tefekkürde böyle özellikler var. İşte okuduğumuz Risale-i Nurlar bize muazzam bir tefekkürü derslerdir. Başta Ayetül Kübra olmak üzere, 24. mektup olmak üzere, efendim Münacat Risalesi olmak üzere. Yani bir Münacat Risalesinde 700 ayeti kerimenin hulasası var. Hani o mübarek gezilerde okumayı çok tercih ediyoruz ya, Münacat Risalesi 700 ayeti kerimeden süzülmüş bir münacattır. İşte bu manada Risale-i Nur bize muazzam bir tefekkür dersi veriyor. Peki tefekkürün ne özelliği var? Üstadımız Mesnevi Nuriye'de ifade ediyor. Tefekkür gafleti izale eder. Peki gaflet nedir? Gaflet nedir? Hak ve hakikatten haberdar olmama haline gaflet deniliyor. Bakın onu önce Mesnevi'den okuyalım. Ondan sonra <clears throat> şey yapalım. İleme eyyühel aziz. Tefekkür gafleti izale eder. Dikkat, teemmül, evham zulümatını dağıtır. Lakin nefsinde, batınında, hususi ahvalinde tefekkür ettiğin zaman derinden derine tafsilat ile tetkikat yap. Fakat afaki harici umum ahvalata teemmül ettiğin vakit sathi, icmali düşün. Tafsilata geçme. Çünkü icmalde fezlekede olan kıymet ve güzellik tafsilatında yoktur. Hem de afaki tefekkür dipsiz denize benziyor, sahili yoktur, içine dalma, boğulursun. Arkadaş, nefsi tefekkürde tafsilatlı, afaki tefekkürde ise icmali yaparsan vahdete takarrub edersin. Aksini yaptığın takdirde kesret fikrini dağıtır, evham seni havalandırır, enaniyet kalınlaşır, gafletin kuvvet bulur, tabiata kalbeder. İşte Dalalete isal eden kesret yolu budur. Şimdi evvela tefekkür nasıl olacak? Ya enfüste olacak ya afakta olacak. Enfüs içinde bulunduğumuz hususi alemimiz. Afak bütün kainat. Onun için 19. sözde Üstadımız Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var derken neden bahsediyor? Allah'ın fiiliyatından, Allah'ın kudret eserlerinden, Allah'ın sanatlarından ve tasarrufatından bahsediyor. İşte böyle bir Allah'a iman ediyorsunuz. İşte böyle bir Allah'a ibadet ediyorsunuz. Sizi yaratan, rızkınızı veren, hayatınızı devam ettiren bir Rab'be iman ediyorsunuz. Onun için bu da bize muazzam bir tefekkür. Bu manada biraz önce de ifade ettik. Ayetül Kübra Risalesi, yani 7. şua muazzam bir tefekkürü derstir. Peki orada ne var? Orada ne var? Allah'ı tanıtma var. Bir kimse Allah'ı tanır ise, Allah'ın azameti zihinde yerleşir ise kişi de Allah'a müteveccih olur. Allah'a teveccüh etmenin göstergesi de ibadetlerdir. Bakın mesela biz namaz kılarken ne diyoruz? Allah'ın huzurundayım diyoruz. Peki namazda Allah'ın huzurundayız da şimdi Allah'ın huzurunda değil miyiz? Ha, orada ayrı bir tefekkür iklimine bizi ibadet sokuyor. Ayrı bir konuma giriyoruz. İşte bu manada Risale-i Nur'un bize kazandırdığı tefekkür dersi muazzam bir marifet dersidir. Kim ki nefsini bilir, Rabbini de bilir. O zaman ne oldu? Önce enfusi manada tefekkür etmemiz gerekir. Afaki tefekkür de boğulabiliriz. Ne demek? Bazen böyle duvar kağıtları oluyor, resimler oluyor. Şimdi koca bir duvarda bir resim. Şimdi o resmin ne olduğunu biz ancak sayfalarını yere serip birleştirerek görebiliriz. Bu pek zordur. Ama ne yapıyorlar? Onun bir resmini çekiyorlar. 10 santimetre kare yere minyatür bir numunesini koyuyorlar. İşte bu numuneye bak, o resim hakkında bilgi sahibi ol. Onun için üstadımız ne diyor? İnsan kainatın misali musaggarıdır. Kainatın küçük bir misali insan. O halde kainatta ne varsa insanda da o var. Kişi kendinde olanları öğrendiği zaman Allah'a olan hayranlığını, azamet karşısındaki durumunu düşünüyor ve netice itibarıyla Allah'ın azameti onun zihninde karar kılıyor. Allah'ın azameti onun zihninde karar kılınca kişi kendisini ibadete yönlendiriyor ve ibadetle mükellef olduğunu idrak etmiş oluyor. Demek ki bütün bunların başı tefekkürle başlıyor. Peki tefekkürü nasıl elde edeceğiz? İşte bu 29.
Lemay-ı Arabi bu tefekkürü nazara veriyor. Onun için okuduğumuz Risale-i Nurlar imanın altı esasını nazara veriyor. En başta bize Rabbimizi tanıtıyor. Biz Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Fiiliyatıyla tanıyacağız, tasarrufatıyla tanıyacağız, ikramıyla, ihsanıyla, yani esmasıyla tanıyacağız. İşte bu mana itibarıyla okuduğumuz dersler bir marifet dersidir. Onun için hadis-i şerif tasnif ediyor, diyor ki farz ibadetlerden sonra en sevaplı şey ilim öğrenmektir. Farz ibadetlerden sonra en sevaplı şey ilim öğrenmektir. İlmin esası da marifetullah ilmidir. İşte Risale-i Nur'un bize marifet dersi vermesi hasebiyle biz farz ibadetlerden sonra en sevaplı bir ameli işlemiş oluyoruz. O halde bu ders marifet dersi olması hasebiyle şu anda tefekkürü bir ibadetin içerisinde olmamız hasebiyle ibadet halindeyiz. O zaman ne oldu? Yani ibadetin vesilesi de ibadetten sayılıyor ya, evimizden çıkıp derse gelmemiz, derse muhatap olmamız, burada bulunmamız hepsi ibadet hükmünde sevap kazandırıyor. Rabbim sevabına nail eylesin. Tabii şu noktalara da dikkat etmek gerekiyor. Üstadımız bir ifade kullanıyor şualarda. Diyor ki bana tam mukabil olan tam anlar. Mukabil olmak gerekiyor. Mukabil olmak için de biraz önce ifade etti. Ne ifade etti? Dikkati ifade etti. Bakın onu şuradan tekrar dikkat, teemmül evham zulümatını dağıtıyor. Dikkat etmek gerekiyor. O halde üstada tam mukabil olmak için dikkat etmemiz gerekiyor. Konuyu anlatırken yani kalıbı misal getireceğiz. Aslında yani misalin ötesinde işin hakikati de budur. Nasıl ki namazda Allah'ın huzurundayız diye itikat ediyoruz. Onun için efendim normalde meşru olan ahval, hareket namazda ne oluyor? Yasaklanıyor. Etrafa bakabiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz? Bir şey yiyip içebiliyor muyuz? Bakın mubah şeyler iftitah tekbiriyle artık yasaklanmış hale geliyor. İşte ibadet halinde olmamız hasebiyle burada da birçok şeyi dışarıda bırakır isek izni ilahiyle o ibadetin sevabına nail oluruz. Rabbim bu güzelliği cümlemize nasip eylesin.
Tabii bu meclisin ayrı bir özelliği de var. Nasıl ayrı bir özelliği var? Kapıdan içeriye girdik. Mecliste günah var mı? Günahsız bir ortamda bir zaman dilimi geçiriyoruz. Günahsız bir ortamda. İşte ahiretimiz noktayı nazarında en önemli olan hadiselerden birisi günahsız bir ortamda bulunmaktır. Yine 17. sözdeki ehli iman ve ehli hidayetin levhasında üstadımızın bir ifadesi var. Diyor ki ömür nefsi amel oldu. Ebed aynı ömürdür gör. Ömrümüz nefsi ameldir. Nefsi amel ne demek? Hani Hazreti Ömer Efendimiz'e nispet edilen bir ifade var. Bugün Allah için ne yaptın? Biz şimdi bugün Allah için ne yaptık? Bakın onları topluyoruz. O Allah için yaptıklarımız ahiretteki ömrümüzün esası olacak. Yine yani içinde bulunduğumuz meclisin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bu noktayı nazardan birazcık üzerinde durmak istiyorum. Trabzon Arap turistlerin çok dikkatini çekiyor. Uzungöl diye de bir yer var. Belki gideniniz, göreniniz, bilenleriniz vardır. Orayı merkez edinmişler. Çok turist gelip gidiyor. Geçen sene bir profesör, kardeşler medreseye getirdiler ama profesör nurları tanıyan bir kimse. Mekke'de Şeriat Üniversitesi'nde adam İslam İlimler Profesörü. Dediler ki siz Mekke'de yaşayan bir Arapsınız. Üniversitede profesörsünüz. Bu derslerde ne buldunuz ki bunlardan ayrılmıyorsunuz? O da çok manidar bir cevap verdi. Diyor ki Kur'an-ı Kerim bir çağrıda bulunuyor, bir davette bulunuyor. Ayet-i kerimesinin başını hatırlayamadım ama bir münadiyen yunadi lil iman. Bir kelime daha başından söyleyemedim ama hatırlayan varsa yardımcı olsun. Münadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum. Diyor ki bir münadi ayet-i kerimede bir münadi nida ediyor. Gelin. En aminu bi rabbikum. Rabbinize iman edin. Onlar da geldiler. Rablerine iman ettiklerini ishar ettiler. İsharı feamenna, iman ettik dediler. Baktım ki bu ayet bu meclisi tarif ediyor. Risale-i Nur davet ediyor. Gelin imanınızı kuvvetlendirin. İmanınızı taklit derecesinden tahkik derecesine çıkartın. Onun için üstadımız ne diyor? Asr-ı salise aşrın minaresinin başında durmuşum. Sureten medeni dinde lakayt olanları camiye davet ediyorum. Cami ne demek? Cemeden toplayan demek. Bak biz de burada toplandık değil mi? Elhamdülillah namazımızı kıldık değil mi? Dersimizi okuyoruz. İşte ayet diyor ki gelin toplanın, Rabbinize iman edin. Gelip toplananlar da feamenna, iman ettik dediler. Değil mi? Bu mecliste imanımız bir kuvvet bulmuyor mu? Buluyor. İşte imanımız kuvvet bulduğu gibi İbadet cihetiyle de, şimdi iman neyi gerektiriyor? İbadeti gerektiriyor. İbadet cihetiyle de tefekkürü bir ibadetin içerisinde olduğumuz için ayrı bir sevaba nail oluyoruz. Rabbim o sevabı cümlemize nasip eylesin. İşte onun için Üstadımız da diyor ki tefekkür Kur'ani bir ibadettir. Onun için metni tekrar okuyacağım bu girişten sonra. 13 seneden beri kalbim, aklım ile imtizaç edip Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın, tabi insanda kalp var, akıl var. Akıl kalbin bir organıdır. Yani afaki malumat akla gelir, akıl tabiri caizse onu yoğurur, bir muameleden geçirir, ondan sonra kalbe gönderir. Aklın tasdik ettiğini kalp onaylar ise, hani bir şeyi yapıyorsunuz, onay dememiş geçerli oluyor mu? Bak, onay vermemiş geçerli olmuyor. Onayladı mı o izan oluyor. Kişinin kuvvetli kanaati oluyor. O da iltizamı gerektiriyor. O kuvvetli kanaatin gereği ne ise ey iman eden kişi bunu yap. İşte Üstadımız bu noktada <coughs> evet, 13 seneden beri kalbim aklım ile imtizac edip Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kalp akıl birleşti. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın lealleküm tetefekkerun. Tabi kelimelerin Türkçe karşılığı bazen manaları tam izah etmeye yetmiyor. Mesela lealle lügattaki karşılığı umulur ki, ümit edilir ki. Ama ümit edilen çok kuvvetli bir makam ise orada katiyet ifade eder. Yani anlatılır, hani padişah tebdili kıyafet sokağa çıkmış, vezirlerle birlikte böyle halkın içerisine girmiş, bakmış ki çocuklar oynuyor. Hani padişah pek kimseyle muhatap olamıyor ya, çocuklara bir soru sormuş. Bir tane çocuk böyle ateşin bir halde tak diye cevabını vermiş. Aferin sana evladım demiş. Al sana bir altın. Almam demiş. Neden demiş? Annem kızar demiş. Dersin ki padişah verdi. Ona hiç inanmaz demiş. Niye demiş? Padişah verirse bir tane vermez, bir kese verir. Al sana bir kese altın demiş. Şimdi bakın ne kadar enteresan bir durum yani. Yani bu manada konumuz neydi? Umulur ki. Kimden umuyoruz? Padişahtan umuyoruz. Padişah bir altın vermek ona yakışır mı yani? O bir kese verir. İşte umulur ki kelimesi Allah'a nispet edilirse kat'iyet ifade eder. O zaman yani tefekkür edenlere verilecek olan müjde. Kur'an-ı Kerim'in 25. sözde ifade edilen şöyle bir uslubu var. Kur'an bir konuyu bahseder. Sonunda bir Kelime ile veya bir kelam ile, en küçük cümle yapısına kelam denilir. Bir kelime ile veya bir kelam ile, yani kelimeden maksat nedir? Yani bir esma-i ilahiyedir. Mesela o ayette bahsedilen konu hangi ismi ilgilendiriyor? Alim ismini. Hangi ismi ilgilendiriyor? Semi ismini, Kadir ismini. Onunla onu hulasa eder. İşte buradaki üstadımız da ayetlerin sonundaki fezlekeleri almış. لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Umulur ki onlar tefekkür ederler. لَعَلَّكُمْ umulur ki siz tefekkür edersiniz. لَعَلَّهُمْ umulur ki onlar tefekkür eder. Öbür kalıpta da. Birisinde لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ, öbürsünde لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Evelem yetefekkeru fî enfusihim mâ halakallahu semâvâti vel arz. Allah semavat ve arzı nasıl yarattı? Hiç tefekkür etmez misiniz? Diye ayetler fezleke ediliyor. Le ayatin li kavmin yetefekkerun. Tefekkür edenler için deliller vardır. Deliller ne? Allah'ın varlığına işaret eden işaretler, ifadeler, deliller. O zaman ne olur? İşaretül İcaz'da ifade edildiği gibi, yani sani'in azameti zihinlere yerleşir. Sani'in azameti zihinlere yerleşti mi kişi emre imtisal etmekte hiçbir tereddüt geçirmez. Hiç tereddüt etmeden emre imtisal eder. Emre uymakta tereddüt geçirmeyenlere bakıyoruz, sahabeler. Ne emir gelmişse aynısını anında uygulamışlar. Hiç acaba şöyle mi değerlendirsek, böyle mi yapsak dememişler. Neden? Yani marifet öyle bir noktaya varıyor ki, saniyin azameti zihinde öyle yerleşiyor ki, kendi görüşünü, ifadesini veyahut da efendim vehmini hepsini bir kenara bırakıyor, ona imtisal ediyor. Sonra nevahiden içtinap, yani yasaklandıklarından uzak durmak. Mesela efendim bakıyoruz ki işte bir tanıdığımız bazen işte doktora gidiyor. Doktor diyor ki sigarayı bırakacaksın diyor. Adam cebindeki son paketi, ya şu 3 taneyi de içeyim de öyle bırakayım diyor. Ama içkinin yasak edildiği kesin olarak ifade edilen merhaledeki ayet gelince herkes evindeki içkileri sokağa boşaltmış. Örtünme ayeti gelince duyan sahabe hanımlar yanlarında ne varsa onlarla hemen örtü içerisine girmişler. Hiç şey yapmak, yani kendi görüşlerini, düşüncelerini, anı, hali ortaya koymak yok. İşte bu neden kaynaklanıyor? Kuvvetli bir imandan kaynaklanıyor. İşte Risale-i Nur'un bize verdiği de tahkiki imandır. Yani kuvvetli bir imani derstir. Onun için imanımızı taklit derecesinden tahkik derecesinde mertebesine çıkarmaktır. Ve bunun neticesi olaraktan emir ve nehi karşısında hassasiyetimizin artmasıdır. Bu şekilde yani his ve duygularla Rabbimize muhatap olmayı Rabbim cümlemize müyesser eylesin.